Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. iki dakika işimiz oldu. Şimdi geri devam ediyoruz. Az önce kayıt gene durmuş. Ee, ben zaten geldim. Çünkü yukarı falan çıktım. Şunlardan denedim falan. En son işte bu robotu buldum. İlk başta. Barış da bunu aldı. Şimdi gidelim. Nereye gidelim?
Bilmiyorum hadi.
Kanka bankanın orada pusu kuralım. Birileri gelirse gebertelim.
Tamam bir de gitsek.
Hı?
Helikopterle mi gitsek?
Sen gel. Ha, bak kanka şu an so e, soygun olan yer var ya, böyle çiçek işareti var bir tane, elmas yeri herhalde. Oraya gidelim, orada vardır birileri, oraya gidelim.
Elması çok seven birileri vardır.
Bet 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 power the baby bet bet. Tıtır gebereceğiniz, gebereceğiniz.
Gebereceğiniz, gebereceğiniz, geberineceğiniz.
Hasa hasa. Neredesiniz lan adi herifler? Geberin lan, geberin.
Geberin lan, geberin.
Arkadaşlar. Nerede ki bunlar? Bunlar nerede? Ya kanka gel buzdan buzdan çıkalım, boş ver ya.
Ateşler sıkıyorum. Yani ya. İşimizden oluyoruz.
Oh my high. Obala. Kanka gel bizim yere gidelim de şey helikopter alalım. Arkadaşlar bu arada e, canlı yayın yapacağım.
Kanka sen git.
Ona da gelmeyi sakın unutmayın.
Aynen.
Böyle rastgele oyunlar oynarız arkadaşlar. Canlı yayın yapacağım. Onlara, ona da gelmeyi unutmayın. Tarihini de vereyim hatta. Ee, işim olmazsa arkadaşlar e, tam on Ağustos'ta yapabilirim belki yayını. İşim olursa başka gün yaparım arkadaşlar. Ya ben size vereyim.
Gökte ona Gökte on Ağustos geçti ki.
on Ağustos geçmedi oğlum. Bugün sekiz Ağustos.
Yo, bugün on dört Ağustos.
He, ben aya bakıyormuşum arkadaşlar. Pardon pardon. on beş Ağustos'ta yarın yapamam arkadaşlar. Yarın bir yere gideceğiz. Ne zaman yapabilirim? on altıda yapabilirim. on yedi yapabilirim. on sekiz yapabilirim arkadaşlar yayını.
yirmi bir Ağustos ya.
Yok kanka o kadar çok geç olur ya.
İyi de kanka o zaman ben gelemem.
O başka bir can ya, yan yayın yaparız, ona gelirsin sen de. Arkadaş, arkadaşım tatile gidecekmiş. yirmi Ağustos'u kadar yok.
Ol- olmaz mı Göktuğ?
Bilmiyorum kanka, başka zaman yaparız senle de. Yani arkadaşlar işte bakın siz ara sıra YouTube'a var mı yok mu diye yani. Yarın yapamam. Muhtemelen belki sabah da yapabilirim. Ya arkadaşlar muhtemelen yarın on altı Ağustos, on yedi Ağustos, on sekiz Ağustos, on dokuz Ağustos, yirmi Ağustos, yirmi bir Ağustos, yirmi iki Ağustos, yirmi üç Ağustos'a kadar yayınlar olabilir. Bakın siz ara sıra YouTube'a. Şöyle inelim yere. Şöyle iniyoruz.
Göktuğ yukarı çıkalım yukarı. Bak yukarıda aa uçak varmış. Oraya gidelim.
Oraya mı gidelim?
Aynen.
Tamam uçağa gidelim sonra ee, bitirelim videoyu. Ama kanka oradan oraya nasıl atlamayı düşünüyoruz biz? Oraya mı hırsızlar giriyor herhalde. Biz nasıl gideceğiz? Biz hero'yuz. Neyse kanka atla aşağı, atla atla atla.
Kanka beyaz yere
Uuu sektim yerden. Gel kanka yanıma gel, yanıma gel.
ben de.
Yanıma gel, videoyu bitirelim. Gel yanıma gel şöyle. Heh. Arkadaşlar video bu kadardı. Like butonuna basmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayın dedim zaten. Like atın, abone olun. Yeter.
Bildirim açın.
Bir de bir de bildirimleri açın, bir de yorumlarda istediğiniz şeyleri yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar bildirim onu da göre gözebilirsiniz.
Evet. Diyeceğim bir şey var mı Barış?
Göktuğ.
Tamam. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.